Herkese tekrardan selamünaleyküm. Bugün sizlerle arkadaşlar P E S videosuyla karşınızdayım. Her zamanki gibi yani sizi asla yalnız bırakmıyorum. Her gün video istikrarlı bir şekilde, sadece cumartesi günü video gelmeyecek arkadaşlar. Cumartesileri e, benim kursum falan var, o yüzden e, İngilizce öğreniyorum. Bu arada arkadaşlar bugünkü videonun konusu e, Arabistan Ligi en iyi on bir, rakip de dördüncü klasmandan biz üçe çıktım daha demin. Video çekiyordum bu Arap Ligi on bir ile. Rakibi uf, Mane aşağı oynayacağız. Rakibi bir gol attım. Rakip sonra maçtan çıktı. Ben dedim o, o videoyu atamam yani. Yeni video çekiyorum. Öyle işte üçüncü klasmana yükseldik. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Onu da söyleyeyim. Çok önemli. Bugün sorarsanız arkadaşlar neden şey gelmedi diye. E, o bana bot diyen çocukla mesaj attım. Aramızda sıkıntılar oldu. Zaten daha küçük kardeşimiz bana artistlenerek konuştu arkadaşlar. Ben dedim seninle video çekmem. O da birazcık yalvardı yakardı. Ama yine de çekmedim arkadaşlar. Bu arada başlayalım. Bu arada gerçekten e, Arap Ligi on bir ile oynuyoruz. yirmi dakika falan uğraştım bulmak için. Sağ bek ve kaleciye de kusura bakmayın bulamadım. Yani şeyi falan alacaktım. Koulibaly'yi falan alıp sağ beke koyacaktım. Chelsea'ye baktım. Chelsea'den gitmiş. Bu arada Neymar da dün Al Ahly'ye gitmişti ve gol. Neymar. Neymar. Abi Arap Ligi oynuyor abi. Parayı bana, o kadar parayı bana verseler ben de yani giderim. Yüzde iki yüz enerjimle oynarım yani. Öyle ne. <laughs> Bu arada Ramos'u da neden koydum? Gitme potansiyeli yüksek diye. Ama Galatasaray'la adı çok anılıyor. Onu da söyleyeyim. Galatasaray'a da gidebilir. Bakalım biz oynayalım. Albert Ferrer, Ibanez, Ronaldo, Ronaldo'dan Marcelo Brozovic, Neymar, orta, Milinkovic Savic, gol değil, Milinkovic Savic, Mbappe, rakip Arap Ligi karşısında baka kaldı. Uğurcan'ı da neden koydum? Dedim iyi kaleci koyayım ya. Kaleciye de Mendy'yi koyacaktım. O da yok. O da silinmiş Chelsea'den. Herkesi silmişler. Şu Brozovic falan silmemişler. Onları satın alabildim. Fabinho'yu da silmemişler. Ne hikmetse. Galiba yeni yeni gidenleri silmiyorlar. İlk önce gidenleri siliyorlar. Çünkü onlar erkenden açıklanmış direkt transfer sezonu başladığında. Evet, Brozovic, Ruben Neves. Bu arada bu adam iyi topçu ya vallahi. Beğeniyorum ben adamı. Portekiz milli takımında çok izledim. Premier Lig'de de izlemeyi seviyordum. O adam almaları iyi olmuş yani.
Marcelo Brozovic. Bu da çok iyi topçu da biraz yaşlı yani. Şöyle aşağıdan oyun kuracağım ya. Mane tarafından. Mane biraz aşağı bakıyor ama. Evet, aşağı bakıyor, pas da atamıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle Messi. Ama Messi sen de gelsen iyiydin ya Arabistan'a ya. Ronaldo, Messi, Neymar. üç farklı takım. Sen de neye giderdin? Aslında N'Golo Kante, N'Golo Kante de yok ya. O da gitti. Sen Al İttifak'a gitme. Al Hilal şeye git ya. Al Ahli mi? O takıma. Firmino'nun. Çünkü Benzema'nın takımına gitme. O takım güçlü zaten. Tüm takımlar eşit güçlü olsun. Ben olsam giderdim abi. Kaç? bir milyar euro muydu? Teklifleri adamların öyle bir şey yani. Messi ama Messi Ronaldo'dan çok alabilir, bilmiyorum. Araplar daha mı çok seviyor? Katar'da öyle şeyler oldu biraz. <laughs> Araplar Messi'ye karşı birazcık fazla sevgi gösterdi. Neyse arkadaşlar, o konuları bırakalım, ben maçıma odaklanayım. bir sıfır öndeyiz. Daha deminki maçta dakika kırk beşte atmıştım işte, son dakika. Mane'den adam oyundan çıktı yani. Keşke çıkmasaydı, o maç daha iyiydi çünkü hiçbir oyuncumuz aşağı bakmıyordu. Sorun yok. Bakalım, evet uzunu attık. Ronaldo bu arada yani maç için Ronaldo'nun sözleşmesini yeniledim ya. P E S yirmi birdeki. Onun için de bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hedef dört yüz biliyorsunuz. Yani bir şutum var, rakibin sıfır olsun, yeniyorum yani. Arap Ligi çalışıyor abi. Parayı veren düdüğü çalıyor. <coughs> Bu arada çok konuşamıyorum arkadaşlar. Dişimde problem var zaten. Dünkü videoda demiştim. Kusura bakmayın. Tekrardan abone olmayı unutmayın yani. Çok videomuz var da izleniyor. Ama çok abonemiz yok. Yani sana bilmiyorum. Keşke şu otuz beş bin izlenen marketten ikon aldım adlı videom. Yani abone yüzde bir abone olsa yeter abi. üç yüz elli kişi ya. Hatta yüzde bir de değil de iki üç yani. Olmamışlar. Neymar'la çalım abi, pas geçmiyor ki. Mbappe eyvah, ama orada Demiral. Bu da gitti Arabistan'a, kariyerini birazcık bitirdi gibi oldu bence. Ama yani o paraya ben de giderdim. Zaten Avrupa'da oyna, yedek falan kalıyorsun. Ne kadar iyi oynarsan oyna maaşın belli yani. Avrupa'da on milyon iyi, çok üst düzey oyunculara veriyorlar. on yirmi milyon sen gidiyorsun hemen on milyonu kapıyorsun yani, bence iyi anlaşma.
Ama o kadar parayı ne yapacak yani? O da bir şey. Bence Atalanta'da oynamaya devam etseydi Avrupa kupalarında. Evet, vurur bu. Uğurcan adamsın. Abi keşke Mendy de olsaydı, bir de sağ bek bulabilseydim. Kadro daha iyi olur. Aslında Fofana falan var. Onu da bulamadım. Lens takımına baktım. O da gitmiş yani. Ronaldo'nun iyi ki de özel kartı var. Normal kartı da zaten duruyor da. Ama kulüpsüz diye. Bence bu Arap Ligi PES'le anlaşacak. iki bin yirmi dörtte tüm takımlar gelecek çünkü yani öyle olması lazım. Araplar parayı verip yine takımlarını koyar buraya. Daha da eğlenceli olur bence yani. Çünkü bazı oyunculara ulaşamıyoruz. Potfilere de gelmez. Arap Ligi'ne de gelsin, Potfilere de gelsin. Yani mesela Koulibaly oyunun en iyi stoperlerindendi. yirmi birde falan. Orada Uğurcan yine mükemmel bir çıkarttı. Orada o oyuncu değişikliği yapmayacağım, onu da söyleyeyim. Şöyle tıkız. Mane, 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 Ronaldo kaleci mükemmel çıkarttı. Ama Ronaldo'nun şutunu hemen vurmam gerekiyordu. Çünkü rakip topu kapacaktı yani. yüzde yüz kapacaktı. Bakalım. Evet, rakip oyuncu değişikliği, onu bekleyelim. Ben değişmeyeceğim yani, o yüzden bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, rakibimiz oyuncu değişti. Burada horoz sesi, her videoda da horoz sesi duyuyorsunuz. Kusura bakmayın. Ronaldo! Lan Casillas nasıl çıkarttın ya? Bu arada Milinkovic Savic de gitti ya, o da iyi oyuncu. Benim beğendiğim çoğu oyuncuyu aldı Araplar. Abi yani o parayla herkes alınır yani. Neymar almışlar adamlar. Yani Neymar'ı. Ronaldo'yu tam almalarını normal karşılıyorum da otuz sekiz yaşında. Bir de Ronaldo bir de her yerde üst düzey oynayabilecek bir topçu. Ama yani Neymar daha yirmi dokuz yaşında ya. otuza girdi mi tam bilmiyorum da. Neymar alınmazdı bence. Ama Neymar da Avrupa'dan bir teklif olsa direkt oraya gidecekti. Kimseye teklif yapmadı. Keşke yapsalardı ya. Vallahi. Neymar'a üzüldüm biraz. Ama Brezilyalı her futbolcu öyle yapıyor. Ben hiç otuz beş otuz altı yaşında üst düzey Brezilyalı futbolcu görmedim. Belki Fabinho'dur da o da otuz üç yaşında falandı galiba. O da çok üst düzey değil yani. Birazcık. Evet arkadaşlar, bir sıfır yendik. Yani Arap Ligi kadrosu böyleydi. Bence iyi maçtı. Tabii üç şutumuz var. Kalecisini kurtarışları net yani. Ronaldo'nun ikinci şutu hariç. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yorumlara yazın. V S atacağım. Yani bir iki haftadır diyorum sizden V S atacağım da. Ee, atamadım çünkü kimse yazmıyor, yazın. Bay bay.